Kaya Temel YouTube kanalından herkese hayırlı pazarlar. Uzun süreden beri bir video çekemiyordum. Bir rahatsızlığım vardı malum. Kış ayları yaklaştı. Bir gribe biz de yakalandık. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum. Daha iyiyim diyeyim sizlere ve hızlı bir şekilde Galatasaray'ın gündemine değinelim. Milli arada neler oldu, neler yaşandı? Galatasaray'ın transfer gündeminde kimler var ya da kimler yok? Galatasaray en önemlisi aslında şu: devre arasında transfer gerçekleştirebilecek mi? Burası çok önemli. Gerçekleştirebilecek mi? Galatasaray cephesinden aldığım haberler, oyuncu bazlı istihbaratlarım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Galatasaray devre arası transfer döneminde en az iki futbolcuyu renklerine katmak istiyor. Tabii ki. Bu yönde de Galatasaray'ın çalışmaları zaten geçen sezonun içerisinde olan transfer listesinin içerisinde olan futbolcular üzerinden ilerlemeye devam ediliyor. Okan Hoca'nın özellikle istediği isimler vardı. 8 numara, 6-8 numara arası oynayabilecek iyi bir futbolcu bakılıyordu. Aynı şekilde sol bek transferi düşünülüyordu, bakılıyordu. Oraya Angelino alındı. Orta alana Ndombele transferi gerçekleşti. Maalesef her iki transferden de Galatasaray istediği verimi alamadı. Bu noktada şöyle bir durum var. Hani transferle alakalı Galatasaray oyuncu satmadan, devre arasında oyuncu göndermeden transfer yapamaz. Çünkü bunu biliyorsunuz Erdentimur da en son katıldığı televizyon programında bir açıklama yapmıştı. Biz oyuncuları son güne beklettik. Çünkü harcama limitimizden dolayı yanılmıyorsam son zamana kadar beklemek zorunda kaldık demişti. Bu yüzden de son güne kadar elimizdeki oyuncuları, genel olarak baktığımız listedeki oyuncular işte Ndombele, Davinson Sanchez, bunlar kalmıştı dedi. Bunları almak zorunda kaldık dedi. Şimdi bu Erden Timur'un bu sözü çok çabuk unutuluyor. Medyada özellikle son günlerde transfer haberleri, çıkan haberlere baktığımız zaman. Tabii ki Galatasaray araştırmalarını yapıyor. Yayının başında da söylediğim gibi en az iki transfer yapmak istiyor. Fakat oyuncu satılmadan, oyuncu gönderilmeden şu an herhangi bir transferi konuşmak söz konusu değil. Çünkü nereden baksanız 2 aya yakın bir süreç var Ocak ayına. Milli arada direkt transfer konuşmak bence yanlış. Kendi adıma konuşayım ben. Şimdiden yani çok erken bir vakit bence bunları konuşmak için. Transfer dönemi için en azından. Galatasaray dediğim gibi iki ismi renklerine katmayı istiyor. Bu bölgeleri söyleyeyim. Angelino'nun yerine bir oyuncu bakılıyor. Eğer oyuncunun kulübüyle anlaşma sağlanırsa biliyorsunuz Angelino'nun toplamda 20 maç oynadıktan sonra satın alma opsiyonu devreye giriyor. Son 3 maçı kaldı. Oynarsa zaten devreye girecek. Burada hani çok anlatacaklarım aslında çok uzun şeyler ama kısa kısa anlatmak istiyorum. Dubois'un ayrılığı, takımdan. Aynı şekilde Dubois'ın sözleşmesindeki yüksek rakamlar, yani yüksek dediğim ciddi rakamlar. Çünkü verilen ciddi bir rakam vardı Dubois'a. Aynı şekilde Angelino'ya da aynı rakamlar verilmemesi için Galatasaray Kulübü'nün görüşmeleri sürüyor. Oyuncuyu satın almayı şu anlık istemiyorlar. Fakat az önce söylediğim durum elini kolunu bağlayabilir Galatasaray'ın devre arası transfer döneminde. Oyuncu satmadan herhangi bir transferin gerçekleşmesi zor görülüyor. Takımdan ayrılacak olan isimler var. İşte forma şansı bulamayan isimler var ve bunlar rahatsız olan isimler var. Bunların başında Halil Dervişoğlu geliyor. Devre arasında hatta şimdiden kendisine takım bakıyor ve devre arasında takımdan ayrılmayı istiyor Halil. Şöyle bir bilgi kirliliği var. Ndombele'nin takımdan ayrılmak istediği konusu var. Ben oyuncunun çevresinden aldığım habere göre Ndombele takımdan ayrılmayı kesinlikle düşünmüyor. Hatta bu aradan sonra iyi bir Ndombele izleyeceğimizin mesajlarını aldım. Umarım öyle olur. O noktaya da transfer gerekmez diyelim. Yani Okan Hoca'nın nasıl bir oyuncu istediği sezon başında transfer döneminde söylemişti. Ndombele'yi özellikle Okan Hoca çok istememişti. Açık konuşalım bunu burada. Yani hocanın istediği bir oyuncu profili değildi. Fakat şartlar onu gerektiriyordu. Bir transfer yapılması gerekiyordu. Son güne kaldı. Harcama limitleri. Zaniolo'nun gidişi Galatasaray'ın harcama limitini açtı. Kasasına para girdi. Yani bunlar hepsi birer bir denklem. O yüzden ben çok net konuşamıyorum bu transfer ara Ocak ayındaki transfer dönemine. Şimdiden konuşmasını da erken buluyorum. Hani tabii ki diğer arkadaşlarımızın aldığı haberlerde, kendi istihbaratları da herkesin kendine göre doğrudur. Ama tek bildiğim şey, Galatasaray cephesinden de bunu özellikle sorduğumda Galatasaray yönetimi net bir şekilde ilk önce oyuncu satmamız gerekiyor ve ona göre de transfer gerçekleştirmemiz gerekiyor dedi. Zaten Zaniolo'nun satışından sonra bu açıldı. Burada herhangi bir problem yok. Yanlış anlaşılmasın burada da. Ama tabii ki birden fazla oyuncu kadroya katmak istiyorsanız o engeli de aşmanız gerekiyor. Hangi oyuncular takımdan ayrılacak? En büyük soru, en çok bana gelen sorular da bunlar. Çünkü çok DM alıyorum bu konuda. Sacha Boey soruluyor. Sacha Boey ile alakalı şunları söyleyebilirim. Oyuncuya bir imza parası önerildi. Sözleşmesi uzatılacak, maaşına iyileştirme yapılacak ve serbest kalma maddesi ortadan kaldırılacak. Yani öyle bir madde koyulmayacak. Galatasaray ne kadar isterse o fiyata satacak Sacha'yı. Bildiğiniz üzere Arsenal haberlerini yazan ilk kişilerden biri bendim. Bunu da buradan söyleyeyim. Ukalalık olarak algılanmasın. Arsenal'ın oyuncuya hala ilgisi var. Fakat bu devre arasında Sacha'nın takımdan ayrılma gibi olasılığı yok. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çok çok astronomik rakamlar gelmesi gerekiyor ki Sacha'ya Galatasaray Kulübü evet desin. O da şu anlık zor görülüyor. Sacha'nın performansı çok iyi.
Ama çok uçuk rakamların geleceğini de düşünmüyorum. Galatasaray hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Süper Lig'de bir de Ziraat Türkiye Kupası çıkacak şimdi. Orada da 3 kulvarda da mücadele edeceği için Sacha bu takımın taşlarından biri. Oyuncu oradan alırsa bence bütün dengeler bozulabilir. Alternatif sağ bek düşünülebilir belki Sacha'nın yerine ama yedeklemesi için ben Sacha'nın satışının gerçekleşeceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bunu söyleyeyim. Nelsson'a değineyim. Merak edilen konulardan biri Nelsson'un durumu. Devre arasında ben oyuncunun kiralık olarak ayrılmasını bekliyorum. Sevilla'nın hala oyuncuya ilgisi var. Satın alma opsiyonuyla beraber kiralık olarak gönderilir ilk başta. Sezon sonunda oturulur, konuşulur bir düşüncem var. Çünkü hatırlarsanız yaz transfer döneminde de Nelsson'un takımdan ayrılacağını söylemiştik. Uçak biletine kadar aldığını da baktığını da Nelsson söyledi. Sevilla olduğunu da zaten ortaya çıkmıştı. Hala görüşmeler sürüyor. Orada bir Marcao krizi var zaten. Marcao yanılmıyorsam gördüm yani önüme düşen haberlerde Türkiye'ye gelmiş. Bir Fenerbahçe durumu var Marcao'nun. Bunu da Mehmet abi söylemişti, Mehmet Özcan. Ona da buradan selamlarımı ileteyim. Mehmet abinin de istihbaratları sağlamdır. Bir görüşmesi olabilir Marcao'nun Fenerbahçe'yle de. Bu durumda da Nelsson Sevilla'ya gidebilir. Diyeyim. Önümde notlarım var. Onlara bakarak ilerleyelim. Ndombele'yi söyledim. Takımdan ayrılmayı kesinlikle istemiyor oyuncu tarafından. Teyit ettirdiğim bilgi ve kendini göstereceğini duydum bu devre arasından sonra. Umarım öyle olur. Angelino'ya dedik 3 maç daha oynaması lazım. Toplamda 21 maç civarı gibi yanılmıyorsam benim de aldığım haber bu yönde. Onu da buradan paylaşalım. Halil Dervişoğlu'nun devre arasında takımdan ayrılacağını söyledik. Ve bence en önemli haberlerden biri Galatasaray'ın taraftarının çok seveceği haberlerden biri bence bu haber. Fernando Muslera ile de uzatma görüşmeleri yavaştan başlıyor. Galatasaray ilk önce iç transferini çözmek istiyor. Yani devre arasına söylediğim gibi ben bu takıma iki transferden daha fazla transfer yapılacağını düşünmüyorum. Ndombele de geri dönerse belki bir transfer yapılacak devre arasında. Bunu buradan söyleyelim. Muslera ile Galatasaray 2 yıl daha uzatmayı düşünüyor. Hem yönetim tarafından bir aldığım, soruşturduğum bir bilgi bu benim. Hani düşünüyoruz denildi. Şu an herhangi bir görüşme olmuyor, olmadı. Onu da altını çizeyim buradan. Ama olacaktır. Muslera ile Galatasaray artı 2 yıl daha yoluna devam edecek. Bunu buradan sizlere ileteyim. Sacha'yı dedik. Abdülkerim Bardakçı'ya değinmek istiyorum. Milli takım dün gece harika bir oyun oynadı Almanya'ya karşı. Gerçekten özlemişiz. Özlediğimiz bir milli takım, ısıran bir milli takım ve isim farklılıkları, yeni jenerasyondan oyuncular, özellikle Kenan Yıldız olsun. Yani çok çok beğendim. Artık hani orada da bir değişiklik gerekiyor. Hep bir kalıp isimler üzerinden ilerliyoruz ya. Onların bir üzerimizden atmamız gerekiyordu. Bence Montella çok iyi işler yapmayla başladı.
Çok iyi işler çıkarıyor, götürüyor. Umarım bu şekilde de devam eder. Son olarak yayını sonlandırmadan önce de Icardi'ye değinmek istiyorum. Icardi biliyorsunuz bir sakatlığı vardı. Milli arayı nasıl geçirdi Icardi? Bir İtalya'ya gidip geldi. Gidip geldikten sonra tedavisi devam etti. Zaten Icardi'nin tedavisi şu arkadaşlar, net bir şekilde söyleyeyim, dinlenmek. Icardi'nin dinlenmesi lazım tedavisi için. Dinlenmediği sürece oyuncudan verim alamazsınız ki zaten son 3-4 maçta da golü yoktu. Yanılmıyorsam Icardi'nin de sakatlığından dolayı. Bu şekilde gündem kısaca bir toparlamak istedim size. Nedir ne değildir bendeki bilgileri size vereyim istedim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.